Simyacı romanı, Endülüslü çoban Santiago'nun, hayatına yön veren tekrarlayan bir rüya sayesinde kişisel efsanesini keşfetme arzusuyla çıktığı macera dolu yolculuğu anlatır. Santiago, Mısır piramitleri yakınlarında gizli bir hazine olduğuna inanan bir rüyayı takip ederek, tanımadığı dünyalara adım atar. Yolculuğu boyunca, bilge bir kral, bir kristal tüccarı ve nihayetinde gerçek bilgeliğiyle öne çıkan simyacı gibi karakterlerle karşılaşır. Bu karşılaşmalar, ona evrenin işleyişi, kalbinin sesi ve hayallerinin peşinden gitmenin önemini öğretir. Santiago, her engelin ve tesadüfün aslında kendi kaderine hizmet ettiğini, gerçek hazinenin dış dünyada değil, içsel yolculuğunda yattığını fark eder. Roman, hayatın anlamını, kişisel gelişimi ve evrenle uyum içinde yaşamanın güzelliğini vurgularken, okuyucuya da kendi iç dünyasının derinliklerine inme ve gerçek arzularını gerçekleştirme cesareti aşılar.